Yani öldükten sonra eşyalar arasında bulursun. Çünkü yorgan çok özellikle.
Vallahi ben bir şeyleri...
Hepsi öyle bir şey. Boş boş. Bizim olgunlaşma.
Rumlardan kalma Şafak Hanım'ın koleksiyonundan. Burada bir genç kızın çeyizinde bulunması gereken neler varsa, çarşaflar, yatak takımları, yatak örtüleri, sehpa örtüleri, danteller, iğne oyaları, yazmalar ve bunun akabinde hamam takımları var. Bir takım da yine eski giysilerimiz var. Bunları sergiliyoruz. Sergileyeceğimiz ürünler en genci 50 yaşında, en yaşlısı 200 yaşında diyebilirim. 200 civarında elimizde ürün var. Bu ürün 5 arkadaştan toparladıklarımız, kendi ürünlerimiz. Biz istiyoruz ki ürünler gençler görsün, kültürümüzü tanısın. Çünkü elle yapılan bunlar çok nadir makine işleri var.
Yani annem de bir dolması var. Biliyor musun? Anne o dolmayı götürmek de değil. Kenarda iğne mi var, bir şey var takılıyor.
İşte dediğim gibi 200 yıllık nesilden nesile geçmiş ürünler. Bizler onları gözümüzün nuru gibi saklıyoruz. Çünkü bizim kültürümüzü açığa çıkarıyor. Kültürü olmayan bir millet her zaman için devrilmeye bir mahkumdur. Biz bu tezden yola çıkıyoruz. Ne varsa Şafak'ta olanı Nazan'da kahvaltıdan yeni geldi. Mankenleri de atar. Evet, dernek adına. Kız meslek liselerinin ve kursların çoğaltılarak bu nakışların onlar tarafından da ilerletilmesini istiyoruz. Mankenleri yarın sabah alacakmış, bugün.
Bunlar dünyada örneği olmayan, sadece Anadolu Türk halkına özgü teknikler. Şimdi dünyada örneği olan birçok iğne tekniklerinin makinaları yapıldı. Spesiyal makinaları. Onlarla üretim yapıyorlar. Mesela danteli işleyen, iğne oyasını yapan, farklı nakışları yapan, çok başlı, çok iplikli nakış makineleri son derece gelişmiş. Hala da geliştirerek devam ediyorlar. Ama bunların hiçbirisi bizim Türk iğne tekniklerini yapamıyor.
Alabilirsiniz.